Evet, sonunda arkadaşlar 65.000 kupa oldu. Gördüğünüz gibi 65.223 kupayım. Onu dur anlatacağım şimdi. Şuradan bir deneyelim abi. 65.000 kupa olduğumuzda Gizemli'den ne çıkıyor mesela? Haydi bakalım, bir de karakter geliyormuş. Oha. Oha arkadaşlar, 500 kredi var ya, mükemmel bir şeydi. Oy arkadaşlar, 500 kredi çok iyi geldi vallahi. Cordelius teklifini alabiliriz arkadaşlar. 65 elmasa gelmiş onu hatta. Çünkü arkadaşlar elmas çok değerli. Görüyorsunuz 1817 elmasım var. Abi elmas çok değerli. Ben teklif aldıkça dükkana teklif geldi. Yani bir gün 21 saati var arkadaşlar. Yani 4000 lirayı hayatta bulamam ben. Yani zaten bayağı bir para harcadım. Şurayı görüyorsunuz. 4000 lira sponsor olmak isteyenler varsa arkadaşlar bir gün 21 saatimiz var. Hemen şuradan bakalım tekliflerimize. Hatta Amber teklifini de satın alacağım. Şuradakileri bir alalım arkadaşlar. O bayağı bir Cordelius'a gitti. Burada efsanevi karakter var mı acaba? Ya da belki gizemli karakter olabilir arkadaşlar. Aa, Buzz var arkadaşlar. 915'e Buzz'ı alacağız. Başka bir karakter daha varsa onu da alacağım arkadaşlar. Sanırım yokmuş. Sadece Buzz var abi. 915 arkadaşlar. Buzz ışık yılı var. Hemen Buzz ışık yılını hemen alalım abi. Ver bakayım oradan bir tane Buzz ışık yılı bize. Evet, buradan mücevher de geldi. Gizemli bir tane daha savaşçı aldık arkadaşlar. Gizemli savaşlarımız 12 tane oldu. Yani dükkandaki o 4000'lik altın teklifini de almamız gerekiyor. Elmas teklifini, ama şu an için o kadar param yok arkadaşlar. Bütün parayı harcadık. Evet, Buzz aldık. Başka bir şey var mı buralarda diye bakıyorum şöyle. Bir karakter yok değil mi gözden kaçırdığımız? Tamam, diğerleri kostüm arkadaşlar. Şimdi dükkana gidelim. Dükkandan da Amber teklifimiz var biliyorsunuz. Şu teklifi tabii ki gözüme batıp duruyor. 2302 elmas. Şurada Amber teklifimiz var arkadaşlar. İndirimli fiyata gelmiş. 349'a gelmiş. Hemen Amber'ı da hızlı bir şekilde şöyle 349 elmasa satın alıyoruz arkadaşlar. Efsanevi karakter de aldık abi. Efsanevilerden de arkadaşlar son 3 tane karakterimiz kaldı. Amber teklifini de hemen satın almış olduk. Başka bir karakter var mı arkadaşlar? Squeak. Aha. Aa, Squeak varmış lan. Vallahi görmedim arkadaşlar. Harbi görmedim. <laughs> Vallahi Squeak'i ben görmedim. Kostüm sanıyordum arkadaşlar. 199 elması Squeak var. Ver abi. Bir karakter daha aldık arkadaşlar. Yani gerçekten görmedim Squeak'i. Sonradan mı geldi acaba diyeceğim ama yok, sonradan gelmemiştir. Evet, Squeak de aldık abi. Yani kostümlerle bazen karakterleri karıştırabiliyorum. Evet, burada başka bir karakter teklifi var mı diye bakalım arkadaşlar. Yani acımasız Fang kostüm var. Zaten Fang'i çıkartmıştık. Buradakiler kostüm değil mi? Vallahi arkadaşlar çok iyi. 3 tane karakter alabildik en azından. Başka. Bunların hepsi kostüm.
Abi şuradaki ücretsizlerimizi de alalım. Pizzalarımızı da alalım abi. Bu arada 1200 elmasım kaldı arkadaşlar. Gerçekten yetmiyor. Yani kendi çabalarımla bu hesabı yükseltmeye çalışıyorum ama bana değer vermek isteyenler, destek vermek isteyenler gerçekten arkadaşlar bana Instagram üzerinden ulaşabilirler. Ya da dediğim gibi destek vermek isteyenler ulaşsın abi. Şunu alalım çünkü bir gün 21 saati var arkadaşlar. Bunu alırsak birçok karakteri de satın almış olacağız. Günlük hediyelerimiz varmış. Hemen onu da alalım. Karakterleri göstereceğim sizlere. Ulan öbür pizza dükkanında karakter unutmamışızdır herhalde. Evet, şuradan savaşçılarımıza bakalım. Arkadaşlar Buzz. Gördüğünüz gibi Buzz'ı pizza dilimiyle aldık. Squeak'i de indirimli aldık arkadaşlar. Gerçekten çok güzel teklif gelmiş. İki tane karakteri indirimli bir şekilde gelmesi çok güzel. Efsane bir Amber'ı da indirimli aldık arkadaşlar. 70 tane karakterimiz oldu. Bu ne demek? Bizim hızlı bir şekilde böyle 68-70 bin civarlarına gidebilmemiz de gerek arkadaşlar. Bütün hepsini zaten 1000 yaptık. Diğerleri de burada. Gizli bir indirim var mı diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar Cordelius'a 60 elmas vermek istemiyorum şu an için. 60 elması belki daha değerli kullanılır. Çünkü arkadaşlar kredi çıkıyor. Kredi çıktıkça bunu almak istiyorum ben. Normalde 60 elması verir alırız arkadaşlar ama elmas şu an için değerli bende. 60 elmas bayağı değerli anlayacağınız. İndirime düştüğünde alırız arkadaşlar. Şu anda hepsi gördüğünüz gibi 349, 349, 349. Oradaki elmas teklifini alırsak buradan birkaç tane daha karakter alabileceğim arkadaşlar açıkçası. Desteklerinizi de bekliyorum o konuda. Hemen kulübü göstereyim arkadaşlar. Kulüpte neler olmuş ona bakalım. Şu anda gördüğünüz gibi 65.000 kupayla birincilik sırada. Reç gene ikinci sırada. Reç kasmıyor. Arkadaşlar kasmıyorlar yani. Buradaki kişiler kassa belki güzel bir rekabet olacak ama ben kendime dediğim gibi bir nasıl desem bir kendime bir amaç belirledim arkadaşlar. O yüzden devamlı kasıyorum şu an için. Kulüpte bu şekildeymiş arkadaşlar. Yani anlayacağınız böyle. Dün de abi birkaç tane karakteri 1000 kupa yapmıştık. Onları da en son olarak göstereyim sizlere. Kupa demişken arkadaşlar şuradan kulüplere bir bakalım bakalım. Bir level kulüp kasanlar olmuş. Yani şuradan kulüpleri aramaya gireceğim arkadaşlar. Bir level yazınca büyük ihtimal çıkacaktır. Ya da bakalım ya bir level şöyle bir yazalım abi. Bir aratalım. Bir level böyle kulüplerde çok kupa kasanlar var mı? Onlara bakacağım. Şurada bir level bayağı bir kişi var. Ama bir level burada yokmuş abi. Bir level AZ diye bir kardeşlerimiz yazmıştı bana. Bir şuraya yazayım bakalım. AZ diye. Ah tamam. Burada belki arkadaşlar bir level yüksek kupalı kardeşlerimizi bulabiliriz. Şurada bayağı bir var. 25 rank diyorlar ama bir level var mı? Şurada bir tane bir level gördüm de 1500 kupa arkadaşlar. Hani yüksek kupa bir level arkadaşlar varsa en azından şurası nasılmış? Yok, burada da yok. Abi nerede bu bir level'lar ya? Bir level'lar, bir level'lar. Beni biri etiketlemişti arkadaşlar. Bir bakayım onun oda koduna bakalım. Evet şöyle bir kulüp etiketi vermişler arkadaşlar bana. Yazdım bakalım. Abi kulüp bulunamadı diyor. Yanlış mı yazdık acaba? Ama bir dakika yanlış yazmışız arkadaşlar. Şurada bir Vur varmış. VUR olarak varmış. Vur. G 99R. Bakalım bu kulüp nasıl bir şeymiş. Ah, bir level Türk arkadaşlar. Tamam, burada bulduk. Hemen bakalım abi. Oha, 10.000 kupa falan yapmışlar arkadaşlar. Kardeşlerimiz yorumlara yazmışlar. Yorumu yazan Fero diye biri arkadaşlar. Bakalım birinci 12.000 kupa kasmış. Savaşçılarına gelelim. Hepsi bir seviye. O en az en çok kupaya gidelim arkadaşlar bir. En çok kupa bir seviyede Shelly 1000 yapmış, Colt'u 1000 yapmış, Stu 1000 yapmış, Mortis Max'i 1000 yapmış. Gerçekten güzel abi. Yani bir seviyede bakalım hepsi bir seviye değil mi? Oo, bu kulüp güzelmiş arkadaşlar. Mesela bakın hepsini bir seviye yazmış, yapmış kardeşimiz. Holly'e bakalım. Bu arkadaş da gördüğünüz gibi <laughs> Daryl'ı kasmasaydın iyiymiş ama. Daryl'ı kasmış arkadaşlar. Diğerleri de bir seviye olarak gözüküyor burada. Ben de Penny var biliyorsunuz arkadaşlar. Onu ben kasmayacağım. Power 1 seviye demiş. Bakalım Power 1 harbiden bir seviye miymiş? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu arkadaş da bir seviye olarak gözüküyor. 10.000 kupaya kadar gelmiş en azından. 8.000 kupalı bir arkadaşımız varmış. Buna bakalım. Burada 1000 kupa yapmışlar. Daha gördüğünüz gibi 1000 kupa olarak yok arkadaşlar. En fazla 873'e kadar çıkmış. 31 tane karakteri varmış. Hepsi de bir seviye. Bir dakika lan, Daryl falan bir seviye mi lan onlar? Daryl 1, Penny. Penny'si çıkmış mı? Penny niye yok? Ha, Penny 1. Allah Allah. Bu eski bir hesap mı arkadaşlar? Hepsi bir seviye galiba bunda. Hani bu bence eski bir hesap olabilir arkadaşlar. Yani çünkü bazı ama eski hesap olsa hiç hep girmiş mi? Hesap oluşturma tarihi 2024. Oğlum hepsini bir seviye nasıl başardın lan? Bize de bir yorumlara yazsana Power. Lan biz de yapabilirdik o zaman ya. Penny 11 seviye abi burada gördüğünüz gibi. Acaba o daha önceden mi açmış? Tam olarak anlayamadım o olayı. Nasıl başarmış onu? Benim gözümden mi kaçtı acaba? Bir dakika, Power'a tekrar bakmak istiyorum. Seviyelere bir bakalım abi. Evet, hepsi bir seviye. Allah Allah. Yani Daryl'la Penny'si bir seviye arkadaşlar gördüğünüz gibi. Daryl nerede? Daryl da bir seviye, Penny de bir seviye. İlginç. Vallahi Power nasıl yaptın lan, bize de göster. Ama artık geçti abi tabii ki. Burada gördüğünüz gibi Daryl 11 seviye arkadaşlar. Penny 1 seviye. Normal olarak şu anda yeni açılan hesaplarda bu şekilde oldu. Ha, o 2024 yazıyordu. Biz 2025'te oluşturmuşuz herhalde değil mi? Benim hesabım oluşumu ne zaman acaba? Benim hesap da öyle olması lazım. Evet, bu arkadaşa da baktık. Hemen şöyle aşağı inelim arkadaşlar. Bu kulüp bayağı fena değil yani. Kulüp güzel yapmışlar. Bir level, bir level, bir level yapmışlar ama demek ki kasanları alıyorlar arkadaşlar. Test ediyorlar sanırım. Ya da karakterlerine bakıyorlar. Bir level alanların hepsini toplamışlar. Hepsi Azerbaycan'da mı bu kulüp acaba? Bir Azerbaycan kulübü vardı. Bir level Türk olarak gelmişler.
Bilmiyorum arkadaşlar. Bu arkadaşlar kimse yorumlara tekrar yazabilirler abi. Onları da göstermiş olduk arkadaşlar. Burada bir tane var mı 11 seviye? Yok, hepsi 1 seviye Penny 11 seviye arkadaşlar. Evet, bu kulüpte böyleymiş. Böyle bu tarz değişik kulüpleriniz varsa da arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Benim hesabın oluşturulma tarihi 2024'müş. En fazla mücadele zaferi 10 diyor. Ben de 2024'te oluşturmuşum arkadaşlar. Bilmiyorum artık, değişik geldi bana. Buraya kadar izleyen herkese teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.